Spiderman uyuyor arkadaşlar. Uyuyor. Niçin uyudu acaba? Uyanması gerek artık. Spiderman. Spiderman ne zaman kalkacaksın? Daha çok mu uyuyacak acaba? Spiderman. Gıdıklasa? Spiderman'i gıdıklasa? Spiderman kalktı.
Ya uyu.
Spiderman herhalde unuttun. Arkadaşlarına hatırlamıyor musun?
Evet hatırladım galiba.
Aa, Spiderman uyuyor. Mışıl mışıl uyuyor hem de. Spiderman. Spiderman. Ay yazık Spiderman'e. Spiderman'i uyandırmam lazım ama nasıl uyandırsam acaba? Aa, Spiderman uyandı.
Neredeyim ben?
Spiderman uyandı.
Yerimde nasıl?
Evet uyandı Spiderman. Spiderman ne kadar çok yattın sen öyle.
Yok çok yaptırmadım ki.
Sanki biraz çok yattın. Seni uyandırmak çok zordu.
Evet.
Spiderman bu kutunun içinde ne var böyle?
Ay, bu bir göstermem.
Hadi bize de göster, arkadaşlarımıza da gö- gösterelim. Çok güzel şeyler var ki. Bakayım bakayım bakayım. Aa, içinde sanki süper kahramanlar.
Benimkinden.
Ve bir Spiderman.
Bak. Ben, ben, benden.
Bakabilir miyim bir?
Bak.
Bakın arkadaşlar.
Benimkinden değil mi?
Evet, iki tane Spiderman'imiz oldu.
Bir de burada ne var mı?
Evet. Nasıl dönüyor bu böyle?
Bu, bu tuşa basınca.
Aa, çok güzelmiş.
Çok hızlı dönüyor değil mi?
Evet, Ninja Kaplumbağa mı oluyor bu?
Bak.
Ninja Kaplumbağayı da koyduk buraya.
Bir tane daha var. Bu da bu da.
Ve bir Ninja Kaplumbağa daha bulduk. Bu da süper. İsimleri ne acaba?
Şu Donatello, bu Rafael.
Hangisi? Bu Donatello.
Ama ama ben, ama bende başkaları da var.
Bu da Rafael.
Bende başkaları da var. Dur getireyim. Bak bir bu.
Bakalım. Orası ne köşesi? Çok merak ettim.
Bak işte.
Orada bir Spiderman koltuğu mu var? Bana mı öyle geliyor?
Evet evet.
Burası senin gizli köşen mi?
Evet kimse görmesin diye saklanıyorum.
Süpermiş. Hadi bakalım devam edelim o zaman. Başka ne kahramanlarım var Spiderman?
Iron Man.
Ah.
Maske, bende maskesi bile var bunun.
Iron Man maskesine bakalım. Nerede?
Em, dur, dur, dur ben ma maske koleksiyonumu burada zaten.
Bir Iron Man. Evet, Iron Man da çok güzel.
Dur.
Ve ışığı da var. Iron Man'i de oturtalım buraya.
Bak Iron Man maske.
Bakalım Iron Man maskesine.
Wow, bu da süpermiş. Bunu sanki biriyle yapmışsın gibi.
De, de, biz ana anneannelerdeyken.
Kimle?
Hani baba da orada, orada ya.
<laughs> Evet, hadi bakalım başka neler var içinde. Daha bir sürü kahraman var sanki.
Hulk Hogan.
Bir Hulk Hogan.
Baksana ışıklar ışıkları bile renkli.
Vay, süpermiş. Hulk Hogan da biraz fazla mı güçlü ne?
Bende de bende de Hulk Hogan maskesi var.
Hulk Hogan masken de mi var?
Evet işte.
Hepsinin maskesi mi var sende?
Bak kayıyor var.
Kayım. Ama biz önce, biz şu anda bence gelip oturmalısın ve süper kahramanlara bakmalıyız.
Ee, tamam.
Otur bakalım başka?
Kaptan Amerika'nın ayakları koptu da.
Aa, nasıl koptu? Yazık olmuş.
Ee, savaş oldu galiba.
Hangisiyle savaşıyordu böyle ayakları koptu?
Hulk Hogan'la.
Bence bunu bir ara tamir etmeliyiz. Ne dersin?
Olabilir.
O zaman Hulk Hogan, Kaptan Amerikan şurada dursun.
Superman.
Bakalım Süpermen. Süpermen de çok iyiymiş. Nasıl uçuyor? Pelerini mi var onun kırmızı?
Evet.
Bakabilir miyim bir?
Bak, bu da Ninja Kaplumbağaları en kor kor korkunç maskeleri.
Evet. Bir pelerini var. Süpermen de çok güzel. Süpermen'i de Spiderman'in yanına oturtalım.
Bak.
Bu bir Batman. Arkadaşlar Batman'in de bir kılıcı var.
Bak bu bak. Bu bunu bunlar da bunlar da Ninja Kaplumbağaları.
Bunlar da Ninja Kaplumbağaların aksesuarları mı?
Evet. Eyvah.
Şimdi son olarak Batman'i de gösterelim. Batman'in de bir kılıcı var arkadaşlar. Çok güzel bir pelerini var.
Bak. Bu da kılıç.
Evet. Şimdi Batman'i de oturtalım buraya.
Kaplumbağalardan.
Evet. Bence sen buraya Ninja Kaplumbağalarını da getirebilirsin.
Kaplumbağaları da seveyim. Ama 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 bak onların filmi bile var.
Evet. Gerçekten mi?
Gerçekten göstereyim istersen bak.
Sonra istersen gösterirsin. Sen, sen şimdi Ninja Kaplumbağalarını da getir.
Yok şey yok şimdi lütfen. Tamam. Bu Rafael. Gördüğün gibi.
Bu Rafael.
Bu da Leonardo.
Bu da Leonardo.
Bu da Michelangelo.
Evet. Bu da Michelangelo. Kaç tane var? Üç tane mi?
Yok bu kadar değil. Donatello.
Bu da Donatello.
Bu kadar var. Zaten bu kadar var.
Evet.
Yok zaten.
Süper kahramanların hepsi burada.
Bir, bir, ama bir son olarak bir şey daha var.
Bakalım sırayla.
Bende.
Ne o?
Kaptan Amerikan.
Kaptan Amerika.
Bunun kalkanı bile var.
Kaptan Amerikan'a yazık olmuş.
Ama kalkanı bile kırıldı.
Parçalanmış. Bunu tamir edelim bir ara, olur mu?
Ama kalkan da, kalkan da oraya gitti. Yapacak bir şey yok. Al, alamayacağız.
Neyse o zaman. En çok hangisini seviyorsun?
Hepsini. Zingar.
Hepsini mi seviyorsun?
Evet.
İyi bakalım. Tamam o zaman sen şimdi ben videoyu bitireyim ve sen bunlarla gene bir savaş yap.
Yok yok. Filmini, filmini gösterecektim.
Filmini mi izleyelim?
Evet.
Peki o zaman Spiderman arkadaşlarına bir Spiderman duruşu yap. <laughs> Tamam. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek üzere.